Türkiye'nin son yıllarda gerçekleştirdiği ve hayata geçirdiği yerli ve milli projeler, özellikle artık yollarda gördüğümüz TOGG Yunanistan'ı salladı. Alman F A Z gazetesinin tanımladığı şekliyle Türk Tesla çılgınlığı komşuyu da etkiledi. Türkiye bölgesel bir güç olmanın yanında adım adım küresel güç olma yolunda ilerliyor ve bütün dünya bunun farkında. Yunan analist Yunanistan basınının TOGG haberini Türkler kendi elektrikli otomobillerini, dronlarını, kendi savaş gemilerini yaparken biz sendikalı üretiyoruz demiş. Aslında bürokratik engelleri aşmakla meşgulüz, biz bunları aşıp Türklerle yarışamayız demek istiyor. Yunanistan'da bu tweet'i linçleyenler olduğu kadar destekleyenler de var elbette. Kendisine gelen destek yorumlarından bazıları şöyle hatta. Türkiye Ar GE'ye çok büyük meblağlar ayırıyor ve karşılığını da alıyor. Üretimlerine yatırım yaptılar, sonuç ortada. Bir başka kişi de Miçotakis uçaklar ve fırkateynler sipariş etti diye övünmeyelim demiş. Bizim yaşlılar ülkede kaldı ve tıkır tıkır maaş ödenmesini istiyorlar. Burada zannediyoruz ki emeklilerden bahsediliyor. Üretimi asıl yapacak olan gençler de Avrupa'ya dağıldı diyerek Yunanistan'da yaşanan beyin göçüne dikkat çekmiş. Türkler F on altıları ilk aldıklarında Türkiye'de de F on altı üretimi yapılmasını talep ettiler ve başardılar. Türkiye'de F on altı üretimi yaptılar. Bizimkilerse F on altı alımı karşılığında yüz yılın portakal ihracatı yaptıkları için coşmuştu. Mesele buydu belki de. Bu cümleyle akıllara Necmettin Erbakan'ın mesele Türkiye'nin şeftali yerine motor üretmek istemesi cümlesi geldi. Bugünümüze baktığımızda her durumda ve koşulda yerlilik ve millilik diyen bir Türkiye görüyoruz. Bugün zincirlerini kıran Türkiye ile Avrupa'ya hapsolmayı kabullenmiş Yunanistan arasındaki fark küresel güçlerin şeftali üretmemizi istemesini reddetmemizden anlaşılıyor. Tekrar gelen yorumlara bakalım. Bir Twitter kullanıcısının paylaşılan habere yaptığı yorum şu şekilde. Yunanistan'da her türlü rüşvet dönüyor. İşe yaramaz, başarısız devlet adamlarını idari görevlere atıyorlar. Yunan bilim adamlarını kovuyorlar. Daha birçok skandal var. Her şeyi sattılar. Limanları, havaalanlarını, maden zenginliklerini, ağır sanayi bitirildi. Daha sayayım mı? Tabii Yunan analisti eğer Yunanistan'ı beğenmiyorsan Türkiye'ye gidebilirsin diyerek kovanlar da var. Devrim otomobilinden devrin otomobiline gelinen sürecin yankıları komşuda biraz önce anlattığımız şekilde. Siz Türkiye'nin her alanda küresel güçlerle yarışacak düzeye gelmesini nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.